Bazı hayatlar vardır, kısadır ama gölgesi uzundur. Bazı isimler vardır, dünyanın en sessiz köşelerinde küllenmiş duyguları uyandırır. Onlar tercihleriyle hayatlarını birer hikayeye dönüştürür. Bazı insanlar birbirlerinden habersiz de olsa ortak bir hakikatin izini sürerler. Coğrafyaları ayrı, dilleri farklıdır ama zihinlerinde hep aynı sorular yankılanır, adaletsizliğe karşı yürekleri aynı öfkeyle çarpar. Onları buluşturan güçlü bir bağ vardır. İnsanlığı birleştiren ve her şeye rağmen umudu yaşatan çok güçlü bir bağ. Vicdan. İnsanlık gemisi ne zaman karaya oturmaya yüz tutsa, terleri ve kanlarıyla onu yeniden yüzdürenler, vicdan ve merhametin yerinde tutamadığı bu kimselerdir. Onlar, yaşanan acılara ve zorbalığa daha fazla kayıtsız kalamazlar. Hesapsız ve tertemiz halleriyle seslenirler dünyaya. Vicdanın dikkat çeken bu sesi bazen doğudan, bazen de batıdan duyulur. Vicdanın vücut bulmuş hali bazen doğuda, bazen de batıda görülür. Önce Amerika kıtasında Olimpiyada dünyaya gelen Rachel Corrie'nin gözlerinde okuduk bu adanmışlığı. Amerika'nın yağmurlu bir kasabasında büyüyen, defterine daima barışı, adaleti ve sevgiyi çizen küçük kızdan çok şey öğrenmiştik. On bin kilometre uzaktaki başka çocuklar için yollara düşmüştü. Adeta mesafeler zulüm ve haksızlığa itiraz için engel değil demişti. Zulüm bizdense ben bizden değilim sözüyle en büyük dersini vermişti insanlığa. Rachel yirmi üç yaşında Gazze'de zırhlı bir iş makinesiyle bir evin arasında durmuş, bir annenin, bir çocuğun yıkılan hayatlarını savunmak için bedenini siper etmişti. İşgale karşı dimdik duran omuzların taşıdığı sorumluluğu onun tavizsiz ve kararlı bakışlarında hissetmiştik. Vicdan, insanın duracağı yeri, alacağı kararı ve göstereceği tepkiyi belirleyen içsel bir pusulaydı. Onu Gazze'nin Refah bölgesinde bir Filistinlinin evinin yıkılmasına engel olmaya çalışırken İsrail ordusuna ait bir buldozerin altında can veren Rachel Corrie hatırlatmıştı bizlere.
Ezilen yalnızca bir toprak, bir beden değildi. Sus artık denilen insanlığın vicdanıydı. Ama Rachel'ın adalet için attığı çığlık duyabilenler için hala yankılanmakta. Daha sonra Afrika kıtasının kalbinde Mısır'da benzer bir adanmışlığa tanık olacaktı dünya. Kahire'nin dar sokaklarını adımlamış, bir çiçek kadar narin ve hassas, yüzünden tebessümün hiç eksik olmadığı genç bir kız. Kardeşlerinin rehberi, babasının öğretmeni, annesinin üzerine titrediği, evin neşesi Esma Biltaci. Göz göze geldiği herkesin içine umut serpiyor, hayatının en güzel çağında başka bir Mısır hayali kuruyordu. Esma, Mısır halkını yok sayan diktatörlüğe karşı direnirken bir keskin nişancının hedefine girmiş, zayıf bedeni Rabia Meydanı'nda soğuk kurşunlarla tanışmıştı. Kibirli ve acımasız saldırganlığın kurbanı olduğunda sadece on yedi yaşındaydı. Etrafına kurşunlar yağarken dualar ediyor, yaralıların yardımına koşturuyordu. Elinde ne bir silah ne de atmak için tuttuğu bir taş vardı. Hak ve adalet değerlerinin benimsendiği, her köşesinden merhametin yeşerdiği bir dünya istiyordu sadece. O da tıpkı Rachel gibi başkalarının hayatı için kendi hayatını fedayı göze almıştı. Yüce değerler uğruna fedakarlığın nasıl olması gerektiğini onların güzel ruhlarından öğrenmiştik. Aslında aynı ateşin farklı kıvılcımlarıydı onlar. İçlerindeki yangın, zorbalığı yakan bir isyana dönüşmüştü. Tanışmayan ve mektuplaşmayan bu iki insanı bir araya getiren, yüreklerinin aynı özgürlük sevdasıyla atıyor olmasıydı. Biz de onlarla beraber keşfediyorduk, içimizde var olan ama kararmış, pas tutmuş cevheri, insanı pasif bir seyirci olmaktan çıkarıp, etkili bir aktör haline getiren duyguları, vicdanı, merhameti, sevgiyi, adanmışlığı, özveriyi ve fedakarlığı, bencil kaygılardan arınarak dayanışma göstermeyi ve başkalarının acılarına ses olmayı. Vicdan sınır tanımıyor, kelimeler zaman ve mekanı aşarak Rachel ve Esma'nın hikayelerini bir araya getiriyordu.
Onlar bu değerleri taşıyıp görünür kılan ilk kişiler değildi. Son da olamazlardı. Sorumluluk bilincine sahip, nefesleri daima hissedilen birilerinin varlığı yaşam ışığının sönmesine engeldi çünkü. Başkalarının iyiliği için kendi rahatlarından vazgeçenler en etkili öğretmenlerdi. Onların açtığı yolda inançla, kararlılıkla yürüyenler hiç eksik olmadı. Rachel, Esma, Ayşenur ve diğerleri, karanlığa boyun eğmeyen cesur ruhlar, vicdanın her yerden yankılanan güçlü sesleri ve insanlık yürekleri sızlatan bu sese geç olmadan kulak vermeli.
Vicdan yapan seni insan, yüreğine sormazsan kanar durur yaran. Vicdan sonsuz feryatları duymanı sağlayan, seni insan yapan.